Evet arkadaşlar, hepiniz tiroidin son konusuna hoş geldiniz. Tümörlerden bahsedeceğiz. Şimdi tümörlerden bahsedebilmek için öncelikle nodüllerden bahsetmemiz lazım. Tiroid nodülleri çok önemli ve e, baba bir konudur. En sık neden foliküler adenom oluyor. E, tiroidi şöyle düşünürseniz folikül folikül bölgelerde foliküllerin içinde tiroid hormonu sentezliyor. O yüzden o foliküllerden asıl adenom gelişiyor. E, şimdi burada Burada diyelim ki bir nodül bulduk. Ne yapacağız? Bu çok önemli. Tiroid, tiroid nodüllerine yaklaşım açısından bu çok önemli. İlk yapacağınız şey T S H bakmak. T S H'ın bakım, baktıktan sonra T S H yüksekse, yani no, no, şey, bez çalışmıyorsa ya da T S H düşükse, yani bez çok çalışıyorsa iki farklı şey yapacağız. Eğer yüksekse ultrasonla nodüle bakacağız. Eğer düşükse T S H sintigrafi çekeceğiz. Çünkü düşükse ne demek? E, tiroid bezi çok üretiyor demek. E, o öyle olunca sintigrafide bu uptake yaparak sintigrafide kendini belli edecektir. T S H'ın yüksek olduğu bir durumda sintigrafi yapmanın bir anlamı yok çünkü uptake olmayacaktır. Onu almayacaktır yani nodül. O yüzden ona da ultrasonla bakarak herhangi bir malignite özelliği gösteriyor mu diye karar vereceğiz. Evet, e, şimdi sintigrafide dediğim gibi hiperfonksiyonel bir nodül olur. Hiperfonksiyonel nodülde hipertiroidizm vardır. Sonuçta bu hiperfonksiyone demek o hormon üretiyor demek. Bu da hipertiroidizm demek. O yüzden bunu gördüğümüzde bunu tedavi edeceğiz. Eğer sintigrafide de fonksiyonel değilse, hani yüksek çıktı, hani düşük çıktı, sintigrafi çektik ama orada uptake olmadı, o zaman tekrar ultrason dönüyoruz. Sonra ultrasonu çektik. Ne yapacağız? Tabii ki de ince iğne aspirasyon biyopsisi yapacağız. Nodüle şöyle kabaca bir baktık. Sonra biyopsiye geçmemiz lazım. Biyopsinin belli başlı sonuçları olacak. Tamam mı? Bu, bu slide çok önemli. Şimdi çektik ultrason, biyopsi yaptık. Ne geldi? Non-diagnostic. Yani herhangi bir tanı biz koyamadık dedi patolog. O zaman dedik ki bir daha tekrar edelim. Tekrar non-diagnostic geldi. O zaman diyeceğiz ki demek ki çok bir şey yok bunda. Yani tanı koyamayacağımız bir şeyin kanser olma ihtimalini düşünmediğimiz için takip veya eğer hasta diyorsa ki benim kafam rahat etsin, bunun ne olduğu belirsiz, o zaman cerrahi. Hastaya bırakıyoruz. Yani biz diyoruz ki biz tanı şu an koyamıyoruz. Ne isterseniz. Ya da biyopsiyi yaptık. Patolog dedi ki benin. Beninse takip edeceğiz nodülü. Ya da patolog dedi ki malin. Malinse cerrahiyle işte nodül neredeyse o lobu alacaklar. Ya da ya da şimdi asıl önemli noktalara geliyoruz. Herhalde gelip de size sorularda şey demeyecekler. Biyopsi yaptık, malin çıktı, ne yapalım? E, tabii ki cerrahi. Asıl önemli olan mesela papiller kanser şüphesi. Ne yapalım?
Papiller kanserden şüphelendiyse patolog bu cerrahiye gidiyor. Çünkü papiller kanser bizim sevmediğimiz kanser türü. Ya da foliküler neoplazi diye geldi. Foliküler neoplazi diye geldiyse yeni olaylarda moleküler testing diye bir şey var. Onu yapıyoruz. Moleküler testin sonucuna göre cerrahiye karar verebiliyoruz. Ve kafaları karıştıran en en sevmediğimiz e, işte atypia of unknown significance veya da foliküler neoplazi işte of unknown significance, A O S F L U S diye önemi belirsiz e, dedi. Tekrar ultrason ile biyopsiyi tekrar ediyoruz. Gerçekten ultrasonda böyle malin görünen bir yerden biyopsi alıyoruz. Sonra tekrar sonucuna göre biyopsiye, e, cerrahiye yollayabiliyoruz hastayı. Yani gördüğünüz gibi iki tane sonuca göre cerrahimiz var. Yani şu sonuçlarda tekrar malignite şüphesiyle gelirse cerrahiye yolluyoruz sonuca göre. Şu ikisini kesin cerrahiye yolluyoruz. Şunları da takip yapıyoruz. Evet, A T A diye, A T A diye American Thyroid Association diye bir yer var. Onlar diyor ki bir santimden küçükse ve metastatik lenfadenopati yoksa biyopsi gerekmez diyor. A O S F L U S için de moleküler gen ekspresyonundaki bu az önce moleküler test yaparız dediğim şey. E, tanısal duyarlılık yüzde doksan. Yani artık yapıyoruz. Yapıyoruz ki bu yüzde doksan çok iyi demek yani. yüzde doksan maligniteyi yakalıyoruz. E, tiroid tümörlerinde e, şimdi az önce nodüllerden bahsettik. Bunlar hani sonucunda gelecek ya. beş şey var. Papiller, foliküler, medüller, anaplastik tiroid lenfoması. dört tane ana şey, bir de lenfoması var yani. Diğer bir önemli şey diferansiyel tiroid S A dediğimiz bir durum var. Papiller ve foliküler kanser için biz bunu diyoruz. Papiller ve foliküler kanser. Çünkü bu ikisi yani iyi diferansiye yazmış ama difer, diferansiye yani diferansiye, diferansiye olmuş tiroid kanserleri bu ikisi. Çünkü neden hormon sentezliyorlar? Hormon sentezlemek ne demek? Hipertiroidi yapabilirler demek. Tiroglobulin tümör markırı olarak kullanılabilir. Çünkü tiroid bunlara bağlanacağı için bunları azaltabilir. Bu ikisine bu ikisi için önemli ve bunu direkt şöyle sorabiliyorlar. İşte aşağıdakilerden hangisi diferansiye, iyi diferansiye tiroid kanserlerindendir? İşte ya da aşağıdaki tümörler, aşağıdakilerden hangisi hormon sentezleyebilir gibisinden. Papiller ve foliküler oluyor. E, papillaların içinde foliküller düşüneceğiz. Fol-, onların içinde hormon yaptığını düşüneceğiz. O yüzden bu ikisinin hormon ürettiğini biliyoruz. Evet, en iyisi ve en sevilenler papiller tiroid S A. En sık görüleni radyoterapi sonrası görülebiliyor.
Bakın papiller tiroid S A, psammoma cisimcikleri ve Orphan Annie nükleus oluyor. Annenin papisi yani çocuğu gibi düşünürsek, psammomayı da P P'den düşünürsek bunun da bunun olduğunu bilebiliriz. Annie anne yani kadınlarda daha çok. Burada B R A F mutasyonu olabiliyor. Annenin çocuğu B R A F diye üstüne kusuyor diye düşüneceğiz. E, lap yapabilir. Papiller yani bakın lap çıkıyor içinden. Lenfatik yayılıyor. Ama prognozu en iyi tip. Foliküler tiroid S A yine kadınlarda. İyot eksikliği bölgelerinde daha sık oluyor. Foliküller böyle kendi şey gibi düşün. İyot olmayınca kafayı yiyip kansere gidiyorlar gibi düşüneceğiz. Ee, bakın biyopsiyle tanısı güç. Adenom mu karsinom mu ayrımı yapılamıyor. Çünkü adenom karsinom ayrımını biz kapsül veya vasküler invazyonla saptıyoruz. Siz iğneyle biyopsi yapınca bu invazyonu gösterememiş olabilirsiniz. O yüzden direkt şeyi, o yüzden foliküler tiroid S A'yı şey olmuyor. Temiz geldi ama bu kesinlikle foliküler tiroid S A değildir demez zaten patolog. Moleküler testleriyle işte dediğim gibi ayırt edeceğiz. Hematojen yayılıyor. Kemik, akciğer ve santral sinir sistemi metastazlarını seviyor. E, foliküller halinde önce kemiğe, sonra akciğeri, sonra da santral sinir sistemine geçiyorlar arkadaşlar. Öncelik, önce demeyeyim de yani kemik, akciğer, sinir sistemi yayılımı yapıyor hematojen. Medüller tiroid S A yüzde seksen sporadik ama ailesel olarak da geçebiliyor. M E N sendromlarında M E N iki A ve M E N iki B'nin e, ortak şeyi medüller tiroid S A. Burada da en güzeli e, red, e, red mutasyonu var. E, bakın red'di T, bunu T yapacağız. Ya da şey yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın pen alalım. R, şu L'lerin birini diğerinin üzerine getiriyorsunuz. Bakın ne çıktı? Red mutasyonu çıktı. Şuraya. Diğeri de papillerde P psammomaydı ve Orphan Annie nükleus vardı. Ee, annenin çocuğu üstüne B R A F diye kusuyordu. Kadınlarda daha sıktı. P psammoma, Orphan Annie, papiller S A. Bu kadardı. Bir de folikülerde de foliküller kafayı yiyordu tiroid hastalığına bağlı. Kapsül invazyonunu merak ediyorduk. Var mı yok mu belli olmuyordu. O yüzden moleküler testing yapıyorduk. Moleküler testingde yüzde doksan başarımız vardı foliküler S A'da. Medüller dediğimiz gibi ailesel olursa M E N iki A iki B'de bu şekilde ailesel olabiliyor. Bunun en önemli şeyi bakın parafoliküler C hücrelerinden köken alıyor. O yüzden Bu hücreler hormon sentezleyemeyeceği için bu da hormon sentezleyemiyor. Zaten hormon sentezleyen papiller vardı, bir de foliküler vardı. Hatırlarsanız. Parafolikülerler olmuyor. Medüller tiroid ya bu C hücrelerinden köken aldığı için bunu yapamıyor. Ee, parayı parafoliküler C hücreleri medüller S A olduğunu unutmamak lazım. Nöroendokrin bir tümör. Bakın nöro, bunu geç. Endokrin bir tümör. T'miz zaten <laughs> buradaydı gördüğünüz gibi. Ee, nöroendokrin olmayacağına göre nöroendokrin tümör. Ee, yani A C T H bir şeyle salgılayabilir yani. A C T H salarsa da Cushing sendromu yapabilir. Bunu, bu çok önemli. Bakın tekrar Cushing sendromu parafoliküler C hücresi. Gördüğünüz gibi demiş ki ben parafoliküler C hücresinden köken alıyorum. Tiroid hormonu sentezleyemem ama ama nöroendokrin tümör olarak başka bir hormon A C T H salıyorum ve Cushing yapabilirim diyor. Önemli. Ee, ve bu hücrelerden salgılandığı için de tekrar tümör markeri olarak kalsitonin ve C E A yani e, embriyojenik antijen e, kullanılabilir. Yani bunlar da tümör markeriydi. Burada e, en önemli şey şu nöroendokrin ve normalde tiroid sentezleyemezken A C T H alarak Cushing yapabilmesi. E, anaplastik olan, zaten bir şey anaplastikse bu kötüdür. En kötü prognozda tiroid S A. İşte zaten altmış yaş üzeri yine kadınlarda. E, invazyon çevreye yapıyor ve tümör sert, fikse oluyor. Zaten tiroiditleri de dediyseniz Riedel tiroiditinde de e, fikse olduğu için onu kanserle karıştırabiliyorduk e, muayenede. E, invazyon yaptığına göre metastaz da yapabilir erken evrede. altı ay içinde hastaları kaybediyoruz. Yani çok kötü. Bundan çok böyle bir şey <laughs> soramıyorlar. Hastan ölür yani. <clears throat> Evet, e, tiroid cerrah, e, kanserde tedavide cerrahi bizim için çok önemli. E, to-, total lenfatik diseksiyonla birlikte yapabilirler. Yani totale yakın tiroidektomi diyorlar genelde. Lenfatik diseksiyon yapıyorlar gerekiyorsa. E, çok yani eğer lenfatik anaplastikle mesela çıkaracaklarsa agresif bir şekilde bütün lenf nodlarını çıkarıyorlar. Radyoaktif iyot verebiliriz. Ama bunu genelde diferansiye kanserde veriyoruz ki hani yani hormon üretebilenler kimdi? Papiller ve folikülerde hatırlarsanız. O ikisini de veriyoruz ki bunlar bu radyoaktif iyotu da alıp hormon yapmaya çalışacaklar. O zaman kendi kendilerinin bacağına sıkmış olacak, topuğuna sıkmış olacaklar yani. O yüzden ona veriyoruz. E, T dört supresyonu yapabiliriz diferansiye kanserlerde. Radyoterapi verebiliriz. Papiller ve foliküler kanserlerde. Sorafenib bu sev-, sevilen bir soru cevabı olabilir. Medüller kanserde de vandetanib ve kobazonetib bunları Verebiliriz. Burada da bir ilaç bilelim yani ikisinde de. Bakın burada ne var? Bakın vandetanib, nöro endokrin tümör. Hangisiydi? Medüllerde. Onu veriyoruz. Papillerde de bakın sorafenib, sorafenib bakın P papiller. Diğerleri hep B ile bitiyor. Ve bakın diğerlerinde yok. Bu da foliküler. Yani bunu ışıklardan çıkarırsanız helal olsun size. Evet, tiroid lenfoması son şeyimiz. Genelde Hashimoto tiroidinde oluyordu. Zaten hatırlarsanız yine tiroidit şeyini dinlerseniz non-Hodgkin lenfoma riskini arttırıyordu. Buradaki H H'den Hashimoto olarak ezberlemiştik. Non-Hashimoto lenfoma gibisinden. E, tiroiditte e, tiroidinin T'si varken e, tiroid başka bir T olamaz. O yüzden difüz B hücreli oluyor. E, cerrahi yapılamıyor maalesef. Yayılıyor ve radyo, neyse ki radyosensitif radyoterapi yapabiliriz. Evet, e, konu anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Soru çözümü videosu bu hafta gelecek. Tiroid, tiroidlerle ilgili bütün soruları içeren. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Herkese iyi çalışmalar.